Günaydın Dönek Güvercin T V izleyicileri. Bugün sizlerle Anka Pet Shop'a bir ziyarette bulunacağız. Burada Aşkın arkadaşımızın dükkanı ve güvercinlerle ilgili tüm kümes ekipmanları, yemler, ilaçlar, efendime söyleyeyim, bütün dönek güvercin izleyicilerini ilgilendiren bütün her şey içeride ve Aşkın'la karşı karşıya bir röportaj yapacağız. Biliyorsunuz daha önce Doktor Hüseyin İvit'le birlikte bir röportaj yapmıştık. O e, Aşkın Bey'le görüşmemi, onun e, hastalıklarla ve ilaçlarla ilgili inanılmaz bilgileri olduğunu söylemişti. Biz de e, kırmadı. Bir randevu aldık Aşkın Bey'le. Hayırlı işler, günaydın. Aşkın Bey, nasılsınız?
Hoş geldin. İyiyim abi. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Daha önce e, Hüseyin İvit doktorumuzla yaptığımız röportajda sizden bahsetmişti.
Teşekkür ederim.
Ve en kısa sürede e, Aşkın Bey'i ziyaret et. Onunla birlikte bir röportaj yap. İnanılmaz bilgiler verecek. E, Dönek Güvercin T V izleyicileriyle paylaşmanı isterim demişti. Sağ olsun, o da çok değerli bir insan.
Teşekkür ederim. Onore etmiş bizi, sağ olsun.
Evet. E, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. İyi vallahi. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Nasıl işler, iyi mi?
Şükür bu üçüncü yılımız olacak açtığımızdan bu yana. Ee, güzel ilerliyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Doğruları anlatmaya çalışıyoruz. Yanlışları düzeltmeye çalışıyoruz. Biz bir şeyler öğreniyoruz herkesten. Ee, yani dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz.
Evet. E, bildiğim kadarıyla e, aşı da temin ediyorsunuz.
Aşı var, e, yurt dışı ilaçlar var, katkı maddeleri var, e, yasal yolla gelen ürünler var, normal olanlar var, yerli ürünler var. E, geneli ithal ağırlıklı bende ama yerli ürünler de var.
Evet.
İsterseniz şöyle bir göz...
Müşterilerinizin çok memnun olduğunu duydum. Daha önceden bir çalışma yaptım. Ee, çevremdeki arkadaşlar da olsun. Sizden çok memnunlar.
Çok sağ olsunlar.
Yani çok memnunlar. Ee, bu zamana kadar çok şeffaf bir şekilde bir alışveriş sistemi ilerletmişsiniz ve insanlara gerçekten e, doyurucu bilgiler vermişsiniz. Herkes çok memnun. Ben de Dönek Güvercin T V olarak verdiğiniz bu emekler, e, yaptığınız bu çalışmalar için teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi e, hem ilaçlara tanıtacağız, yani e, hastalıklardan bahsedeceğiz. Hem de en önemlisi verdiğiniz yemlerin özellikleri, e, bu yemlerde ilaçlar var mı yok mu, işte bu kuşlara zarar var mı yok mu gibisinden röportajımıza devam edelim.
Hı hı.
Şöyle gelelim ilaçlarımızın yanına. En çok e, dönek güvercin besleyenler hangi ilaçları alıyor ve neden alıyorlar?
Öncelikle herkesin aldığı vitaminler var. Genelde herkes vitamin kullanıyor. Abi, antibiyotik kullanmasa da, ne bileyim, gerekmedikçe farklı ürünler kullansa da e, antibiyotik kullanımından zaten her zaman kaçınmalıyız gerekmedikçe. Söylüyoruz bunu da her zaman sattığımız halde. Yani, e, burada gördüğünüz ürünlerin birçoğu ithal, yerliler de var. E, arkadaşlar birçoğunu kullanıyor.
Şimdi daha önceden de
Şimdi misal bu raf Röhnfried ve Naturel ürünleri. Bunların hepsi ithal, Belçika menşeli. Zaten dünyada bu iş üzerine Belçika, Hollanda, Almanya e, en ön sıralarda geliyor. E, ürünleri gerçekten kaliteli. E, eski firmalar yani. Bütün ürünleri güzel. Çoğu araştırmayla hep geliştirmeli. Bazı ürünlerin belirli zamanlarda içeriğini bile değiştiriyorlar etkilerinden dolayı. Ya şu Gervit en çok Türkiye'de bilinen ürünlerden. İçinde on sekiz, on sekiz çeşit vitamin olan bir ürün.
vitamin.
Herkes bunu gönül rahatlığıyla kullanabilir.
Bunu nasıl kul- kullanım nasıl olmalı?
Yasal geliyor Türkiye'ye zaten ithalatçı firma tarafından. Bunu haftada bir kere kullanıyoruz. Tüy zamanı, stres durumlarında haftada iki kere kullanılabiliyor.
Ne kadar?
Konsantre bir üründür. Bir litreye beş milim atılıyor. Fiyatı üç yüz on üç yüz yirmi bandında. Biraz maalesef bu hobi de artık pahalı bir hobi oldu. Öncelikle her şey pahalı. Yemleri eskiden ucuzdu. Onlar bile daha da pahalandı. Onları da göstereceğiz. E, maalesef tarım ülkesiyiz ama birçok şey dışarıdan geliyor.
Evet.
Bu aynı firmanın gene probiyotikleri var. Bunlara bağırsak düzenleyici oluyor. İşte doğal ürünleri var. Eksen bir yer dediğimiz ürün sindirim düzenler, tüy kalitesini, tüy yapısını artırır. Avifarm var gene amino asitli, elektrolitli vitamin. Genelde posta yarışçıları bunu çok kullanır. Bira mayası var. Bira mayası yüzde kırk beş protein içerir. Yavru gelişimine faydası vardır. Bunlar genelde gene postacılar kullanır. Probiyotikli, elektrolitli bir vitamin içerir. Şöyle bir ürün çıkardılar. Yani yeni geldi Türkiye'ye. Bu da e, kafes kuşlarına ve kısa gagalı kuş bakan, güvercin bakanlarda yeni doğduğunda çok kısa gagası olduğu için anne baba yavruyu besleyemiyor. Bunlarla ilk, hatta üzerine yazdığı Crop Milk, bursak sütü gibi yani ilk verilen ürünlerden. Sedekol karaciğer destekleyicisi, antibiyotik sonralarında, tüy zamanı, tüy yapı taşlarını da e, takviye yaptığı için daha parlak olmasını sağlar. E, ben eskiden aşıya da gidiyordum. Bizim e, çok oluyor. Özellikle dönekçilerde kuşların tüyleri çok kötü. Yani kaldırıyor aşı yapmak için çok zayıf. Telekleri o kadar zayıf ki böyle birbirinden ayrılmış şekilde çok karşılaşıyoruz. Yani onlar bazı şeylerin eksiklerinden de oluyor. E vitaminleri var gene. Ee,
Şimdi aşı öncesinde bu vitamini mi? Ee,
yok, aşı öncesinde multivitamin genelde veriyoruz.
evet.
Ervik gibi. Aşıdan önce iki gün, aşıdan sonra iki gün şeklinde.
Evet. Şimdi onu mesela üç yüz yirmi lira fazla geldi müşteriye.
Bunları bölükte satıyoruz. Şöyle cam şişelere kendimiz bölüyoruz.
Evet. Çok güzel.
Ee, yüz milim otuz beş lira şeklinde satıyoruz bunları.
Evet, yine yani üç yüz yirmiyi karşılayamayan da yardımcı oluyor.
Az kuşu olana, tabii tabii az kuşu olan da işte taze taze. Şimdi son kullanma tarihli ürün bunların hepsi. Özellikle sıvılar tehlikeli. Yani tozlar tarihi geçse de içinde küf, mantar herhangi bir şey görmedikten sonra altı ay gönül rahatlığıyla kullanabilir herhangi bir tozu. Ama sıvılar tarihi geçmese bile sağlıklı koşullarda muhafaza edilmelidir.
Evet.
Misal bizim arkadaşlar çift tanenin üst gözüne koydum diyor. E, yazın bakıyorsunuz hava sıcaklığı kırk beş elli derece.
E, o şey yapıyor yani kendi kendine bile ürün bozuluyor tarihi geçmeden. Çünkü çok sıcağa maruz bırakılıyor. Serinde durması lazım özellikle sıvıların. Gerekirse dolaba, buzdolabına yazın, sıcaklarda buzdolabına koymak lazım.
Şimdi çektiğimiz bütün videolarda ve röportajlarda fayda amaç ve e, bu işi yeni başlayan, e, yapan ama bir şeylerde eksik olan, e, her gün e, daha fazla bilgiye sahip olmak için de e, bu röportajları çekiyoruz. Şimdi böyle e, önemli bir şey soracağım. Bu ilaçları verdiğimizde kuşların önündeki mineraller çekilmeli mi?
Hı hı. E, bu şimdi gene değişik, bununla alakalı değişik şeyler var ama vitaminlerde şeylerde bence çekilmemeli. Ama bir tek şey var. Solunum ilacı verirken e, spramisin, doksisiklin, herhangi bir göz, mesela göz rahatsızlığı var, onunla alakalı ilaç veriyoruz. Bunları verirken üzerinde de yazar zaten ürünlerin. E, Türkçe değil ama e, not olarak düşmüştür yani kum, girit, mineral vermeyin diye. E, mutlaka verilmemesi gerekiyor onlar. Çünkü ilacın etkisini düşürdüğü için faydası daha az yine. Ama diğer ürünlerde herhangi bir sıkıntı yok yani kullanabilir yani.
Peki vitamini koydu önüne. Bu en fazla kaç saat kuşların kümesinde durmalı? Bu da çok önemli. Çünkü adam koyuyor vitamini, iki gün çıkartmıyor kümesten o suluğun içinde o vitamini.
O yanlış yani günlük aslında daha da vaktimiz olsa misal sabah koyup belirli aralıkta dört saat beş saat sonra akşama kadar ama en geç vakitle alakalı tabii, zamanla alakalı. E, kimisi sabah işe gidiyor, ertesi gün bakabiliyor. yirmi dört saat esasına dayalı olarak mutlaka buna dikkat edilmeli. Sıvılar daha çabuk bozuluyor. Zaten bazı özellikle B vitamini ağırlıklı içerenler çok kötü bir koku yapıyor. Yani kendini rahatsız edecek şekilde de koku yapıyor.
Bu Nervit'ten kullanan bir arkadaşım vardı. Kümesinde bırakmış, ertesi günü geldiğinde bütün kuşları sallabaş olmuştu.
E, bununla alakalı mıdır bilmiyorum tabii de belki bozuk bir şey olmuş olabilir. Sıkıntı olmuş olabilir.
Yani bu iki gün, üç gün boyunca o bakteri üretmiş olamaz mı o e, suluğun içinde?
Olabilir. Belki kuşu, kuşlar su içmedi, ateş yapıp kafa da çevirebilir. Yani o misal şöyle bir ürün var Röhnfeld'in.
Evet, evet.
E, kalmamış burada hatta çıkar. Avidres Plus diye bir ürünü var. E, bu piyasada çok döndü. Mavi su denilen bir şey var. Yani mantar doğal engelleyici. Bunda bir asit var zaten bunun. Direkt asittir bu mantarı engellediği için. Onun misal böyle çok keskin bir tadı var kuş için. Kuş içmiyor. Birkaç arkadaşa verdik. Dikkat etmezse yani misal kuş içmiyor onu. Gidiyor, gagasını sokuyor, geri gidiyor. E biz fark edemezsin içmediğini. Kuşlara ölümüne bile sebep olabilir yani bu durum. Ona dikkat etmek lazım.
Evet. Bakın bu çok hassas bir yerdi. E, hassas bir noktaydı. Bununla ilgili güzel bir bilgilendirme yaptık.
Yemlerde bile yani buğday kendi karıştırıyor. Aktarı veriyor, fi veriyor, burçak veriyor, bir şeyler veriyor.
Yeme geçmeyelim daha. Yeme geçmeyelim.
Tamam, az, şu, şununla bağlayacaktım. Yani koyuyor, kuş yemiyor. Alışkın olmadığı için aynı bu, bu şekilde onlar da öyle. Gene bunların enerji yağları var. E, çok bizim performans kuşu bakanlar kullanmaz ama e, posta kuşu bakanlar mutlaka kullanıyor ürünleri. Şöyle bizim K K eskiden bu gümüş yaptı. Sonra Gold Up'a döndürdü firma. E, Protein hapıdır aslında ama yüksek E vitamini içerir. Bizim e, arkadaşlar daha çok bunu üreme için kullanılıyor. Yumurtlamayan dişilere ya da hasta kırgın kuşlara şu ürün kullanılıyor.
Yavru hapı olarak neyi satıyorsunuz?
Bunları
Yavru hapı.
yavru hapı yurt dışından gelen ürünler var. E, şu an elimde kalmadı. Yerli ürünler var şöyle Depovit'in. Bunlar bira mayası ağırlıklıdır. Sarımsaklı bira mayası.
Bunu e, günde e, örnek kazık tüyüne girdikten sonra mı yavruya verilmeli?
Bunun da bir iki tane. Evet, anne babanın e, yem vermeye başladığından itibaren bunlar verilebilir. Ya bunlar bira mayası. Çok öyle ekstra ürünler değil.
Hı?
Sarımsaklı bira mayası. Verilir mi? Verilir. Yani beş altı tane de versen çok problem yok. Bunların en iyisi şu Versagerege'nin ideal pilisi var. Yani bu kara bomba büyük bu yani büyük olanı.
Bu kara bomba dedikleri mi?
Çok iyi bir ürün yani. Aynı zamanda bunun açılım sağlık hapı. Tamamen bitkiseldir bu.
Evet.
Hasta kuşlara, iştahsız kuşlara, yem, e, yeme arzusu olmayanlara, eş almak istemeyen kuşlara. Misal kuş hasta, hiçbir şey yemiyor. sekiz tane hap birden verilebilir yani. Hem tok tutsun diye. Süper bir ürün ama maalesef çok pahalandı ürün. Yani şu an dört yüz lira, beş yüz tane var.
Ne kadar bu?
Adetle satıyoruz biz bunları.
beş yüz tane var. Ha, adette satıyorsunuz.
Misal bir ürünümüz var. Yeşil hap, dördün bir hap. Kuş kırılıyor.
Hı hı.
Onunla birlikte bir ondan bir ondan verdiğimiz zaman beş gün. Bu da iştahını açtığı için hayvan daha çabuk kendine geliyor. Ya eskiden daha ekonomikti açıkçası, malum sebeplerden euro çok yüksek. E, getiren de ithalatçı resmi geliyor bu. O kar koyuyor. Biz üstüne koyuyoruz derken maalesef çok yük-, yüksek fiyatlara.
Şimdi dönek güvercinlerde gördüğümüz en büyük rahatsızlıklar bu mevsim geçişlerinde ya özellikle yavrularda olan boğazlardaki balgam. Şimdi kuşların e, inanılmaz bir şekilde havanın artık etkisi mi yoksa bizim kuşların kırılganlığından mı kaynaklanıyor? Bir balgam oluşuyor boğazında ve kuş bir gün iki günde yem yemeyi bırakıyor, kendini çekiyor kenara ve ölüme sebep oluyor. Şimdi bu durumla karşılaşan güvercin sahibi ne yapacak?
Ya balgam çok değişik bir olay. Yani solunum hastalığından kaynaklı da balgam olan var. Bir de herpes virüs denilen bir şey var misal. Balgama falan da sebep oluyor. E, anlayamadan gidebiliyor. Ya mutlaka öncelikle aşı yapmak lazım.
Tabii ki hastalık öncesinde, periyodik.
As tabii tabii periyodik olarak aşı tüm dünya kullanılıyor. Eski bizim dönekçiler misal sağ olsun, yaşı ileri gelmiş çoğu kişi aşıya karşıdır ama e, yani aşıladım kuşlarım gene öldü, daha kötü oldu. Ama dünya kullanıyor bunu. Aşı yapmak şart. En azından kuş aşılı olacak ki bir hastalığı geldiği zaman e, biraz dirayet göstersin. Ona göre biz biraz antibiyotik bir şeyler verdiğimiz zaman daha çabuk iyileşiyor. O balgam olayı da solunumla alakalı da olabilir. Biz maalesef çoğu kümeste görüyoruz. Çoğu kümes havalandırması kötü. Ee, hastalık olur diyor misal dışkıyı temizlemiyorlar. Yılda bir sefer temizliyorlar. Sürekli toz uçuşuyor. Biliyorsunuz biz de kümese girdiğimizde kuşun üzerinden dökülen ufacık partiküller var. Her yerin toz oluyor. Ya bu kuş, düşünün ki kuş bunu soluyor. Bütün hepsini soluyor. Nefes yollarıyla yapışıyor. Her bir şeye sebep olabiliyor bu. Onun için yani kümeslerin olabildiğince temiz ve havadar olması lazım. Tabii bu havadarlık her tarafı açarsın, bu sefer kuşu kendin hasta edersin. Ceyran yapmaması lazım.
Görüyorsunuz yani posta kümesleri var. Ben kendim de kuş baktım misal. Yıllarca her yer tel örgüydü. Ceyran almıyordu ama hiçbir sıkıntı olmuyordu. Ee, yani dikkat etmek lazım. Bir de şunu söyleyeyim, e, üzülerek. Suluklar var. Suluklar leş gibi. Yani suluğu çoğu kişi temizlemiyor maalesef.
Her gün çamaşır suyuyla dezenfekte edilmesi lazım değil mi?
Ya her gün olmasa da yani en azından temiz olması lazım. Ama o yosunlanmış, yemyeşil olmuş hiç artık yani belki aylarca, belki yıllarca yani hiç temizlenmemiş içi. Onun içinde böyle elinize aldığınız zaman bile bu plastik ham maddesinden çok kaliteli ham madde değil bunlar. Bunlar bile kendi bakteri üretebiliyor. Hani bunlara dikkat etmiyoruz maalesef.
Peki o balgamı nasıl önleyeceğiz?
Onun ilaçları var. Yani yurt dışından gelen ilaçlar var balgamla alakalı. Devert firmasının A S'si var misal. En etkili balgam sökücülerdendir. Bunların ilaçları var. Doğal ürünler de oluyor. Şu an bir
Üst solunum, üst solunum yollarından kaynaklı bir e, rahatsızlıksa.
rahatsızlıksa evet, geneli öyle. Zaten onu veriyorsan geçmiyorsa başka bir sıkıntıya delalet eder yani o.
Evet.
Ama maalesef ülkemizde tahlil yok, analiz yok. Bu kuşu götürüp şu ne hastalığı vardı böyle bir yer yok.
Tabii ki dışkısı, dışkısına da bakıyoruz.
Biz de bunu diyeceksiniz nasıl anlıyorsunuz? Ya bu tahmin ya biraz farazi oluyor tecrübelerden. Ama biz de yüzde yüz başarılı olamayız yani. Çünkü bilmiyoruz. Tamamen var şunu dene, olmadı bunu dene. Ee, biraz da kuşlarımızı deneme tahtası gibi yapıyoruz ama başka yapacak bir şeyimiz de yok. Bu İzmir'de kanatlı veterineri bir tane var Bornova'da ama onların da çok bildiğini düşünmüyorum. Belirli testleri yapıyorlar. Avrupa gibi değil. Her testi yapamıyorlar. Ciddi rakamlar da istiyorlar. Ee, maalesef ben daha önce onlara da müracaat ettim. Böyle böyle doğurmayan kuşlar var. Ultrason çeker misiniz? Şöyle bir çalışma yapabilir miyiz? E bizim muayenemiz üç yüz lira, üç yüz elli lira. Bugün e, maalesef şey yapılmıyor yani. Çok yüksek paralar.
Yeterli çalışmalara sahip olamıyoruz. Yani daha etkin bir şekilde hastalık çözümü üretemiyoruz diyorsun.
Olamıyoruz yani. Tabii bir sürü üniversite var, bir sürü veteriner fakültesi var. Fakat e, onların birçoğu kedi köpek üzerine. Haklı olarak onlar da hayatını idame ettirebilmek için kuş kanatlı grubuna yönelen çok az. Onlar da yönelse de işte tavuk çiftlikleridir. Ee, daha böyle üniversitelerin kanatlı bölümlerinde olanlar var. Onların dışında maalesef yok.
Yumurtlamayan kuşlara hangi ilacı veriyorsunuz?
Daha demin de söylediğim gibi şu kullanılabilir.
Hı hı. Evet.
Şimdi şöyle bir şey var. Kuş yumurtlamıyor. Ee, işte yumurtalıklarını uğur da kaplamış olabilir. Gözle görülemeyen uğurlar da var. Yani bu şekil e, o doğurmayan kuşlara verebileceğin şey E vitamini takviyesi.
Evet.
E vitamini ve protein. Bu yarıyorsa zaten yarıyor. Onların dışında yumurtalıklarını uğur kapladıysa göz ele gelmeyen uğurlar da var yani büyük olmuyor. Doğurganlık olmaz maalesef ama ben duyuyorum. İşte internetlerde satılıyor. Ee, bir toz veriyorsun, bütün uğurları döküyor. Ben Bana saçma geliyor yani.
Evet.
Maalesef satıyorlar.
Şimdi hastalıklarla ilgili yine doktor beyle tekrar bir röportaj yapacağız. Fakat sizin de bilgileriniz bizler için önemli ve değerli. Salmonella ile ilgili ki aşı yapmadı. Kuşların da veba hastalığını getirdi vatandaş. Ne yapacak bu adam?
Şimdi sa- salmonella maalesef e, dünyanın belası.
Yani hangi ilaçla tedaviye girecek?
Tek herkesin. Özellikle bizim dönek besleyen e, camiada arkadaşlarımız, abilerimizde çok var. Yani şöyle, Avrupa'da misal postalarda salmonella başladığı zaman onlar onları yok ediyor. Irk, ırk çok aşırı değerli değilse kesiyorlar mutlaka. Çünkü salmonella gen yoluyla e, aktarılıyor. Yani şu demek, anne babadan yumurtaya dahi geçip yavrularında da oluyor. Birçok e, dönekçi bu sıkıntıyı yaşıyor. Belirli aralıklarla ayak topallaması, eklem şişlikleri. Bunlar hep karşılaşılan durum. Bunların ilaçları var ama faydalı değil yani. Çoğu faydalı değil. Deneniyor, ilk başlarda çabuk yakalarsan bir şekilde tedavi edilebiliyor. Fakat gene yavru almaya devam ediyoruz, bakmaya devam ediyoruz. Kuşun bağışıklığı düştüğü zaman, mesela dişiler yavru baktığı zaman, çok performans sarf ettiği zaman kuşlar bu hastalığa muzdarip olabiliyorlar yani. Çok kötü bir rahatsızlık. Ee, yüzde yüz tedavisi yok. Aşıları var. Ee,
Yakalanmasın diye öncesinde yapılan aşılar bunlar.
tabii sene, sene, senede bir, dokuz ayda bir yapılanı da var.
Senede bir mi, senede iki kere mi?
Ama onların da koruyuculuğu, özür dilerim. Onların da koruyuculuğu yüzde yüz değil. Yani firma bunu öngöremiyor.
Evet.
Bu aşılar var. Mesela ben daha önce getirdim. Verdiğimiz kümesler oldu. Sıkıntı yaşadığımız da oldu. Normalde güvercin için üretilen salmonella aşıları, e, aşıyı vurmadan önce salmonella, on dört gün salmonella tedavisi yapmak gerekir. Ondan sonra aşıyı vuruyor. Yani o kuşu ona bir hazırlıyorsun, aşıyı vuruyorsun. Bizim vurduğumuz birkaç kümeste, sağlıklı görünen kümeste aşıyı vurduktan sonra eklem şişlikleri oldu. Ya bunu da bu şekilde anlatmaya başlayınca bak sıkıntılar olabilir, şöyle olabilir. İnsanlar da vazgeçiyor haklı olarak, korkuyor yani.
Peki bu kuşun içinde hastalık, daha öncesinde hastalık olduğunun göstergesi mi? Aşı yedikten sonra bu şişliklerin görülmesi.
O var, bir de hayvan bağışıklık kazanamıyor salmonella'ya. Güçlü geliyor yani aşı. Bu sefer onu yeniyor. Salmonella'ya çeviriyor. O biraz sıkıntılı. Bunu anlattıkça olmuyor. Misal piyasada şey aşıları var. Tavuk salmonella aşıları var. Kullanıyor arkadaşlar. Üçlü karma, dörtlü karma adı altında kullananlar var. Memnuniyet derecesi tartışılır. Bana göre yaramıyor ee, çoğu ama yıllardır ben diyor işte İmapes vuruyorum, işte Endibroiler vuruyorum, memnunum, kuşum ölmüyor diyen de var yani. Yalancı veba dedikleri Newcastle hastalığına karşı onlar. Ee, bunları kullanıp
Sizin önerdiğiniz aşı ismi?
güvercin için üretilmiş soğuk zinciri sağlıklı şekilde olan tüm aşılar, sadece güvercin aşılar, hepsi sağlıklı yani. Bunların yeni karmaları falan da çıktı. Ee, yani içinde içinde paramiksovirüs olması lazım.
Karma derken açalım.
E zaten hepsinde bu var. Paramiksovirüs yani veba dediğimiz dengede duramama, boyun titretmesi, kafa döndürmesi, bunlar hep paramiksovirüse işaret.
E, kalıcı hasar bırakabiliyor kuşta.
Hı hı.
E, öldürebiliyor direkt zaten gelince. Hani veba geldi, titriyor boyun, yemi yemiyor, hemen bir iki günde aşırı ishale çeviriyor, öldürüyor. Bunun için mutlaka paramiksovirüs aşıları vurmak gerekiyor. Piyasada olan aşılar Çevita var. Nobilis P iki yüz bir var. Çevita P iki yüz de eskiden. Şimdi su rengiydi, beyaz süt rengine döndü onlar. Yılda bir sefer yapılır onlar. Ee, Kolombi e, şey bir aşı var. Hmm, Farmagal firması, Slovak firmasının bir aşısı var. Türkiye'de yaygın kullanılıyor. Kolombi iki diye. Herpes virüsü ve paramiksovirüs içeren. Bir de o yeni bir aşı daha çıkardı. iki yıldır falan var o. Ee, P, Kolombi P A diye geçer. O da üçlü karma. Paramiksovirüs, herpes virüs ve e, içinde genç kuş hastalığı var.
Aşı, evet.
Adenovirüs dediğimiz yani.
Aşı vurulmadan önce verilecek ilaçlar var mı yoksa aşıyı vurup geçiyor muyuz?
Ya
Yani şu açıdan söylüyorum. İşte kurt ilacıydı, vitamindi. Aşı öncesinde bunun bir uygulanması, bu kürlerin yapılması gerekiyor mu?
bazı şeyleri verirsek aşıya hazırlıyoruz, daha sağlıklı oluyor ama misal kurt ilacı vermedik, aşı tutmaz, böyle bir şey yok yani. Bir gün öncesinden kurt ilacı veriyorlar, sonra aşı veriyor. Bunun çok bir manası yok yani. Vermeye de gerek yok. Tutar yani aşı. Kuşların mutlaka aşı vuruluyorsa sağlıklı olması gerekiyor.
Evet.
Çünkü aşı hayvanların bağışıklığını düşürüyor. yirmi bir güne kadar bağışıklık süresi var. Bu zaman zarfında kuşlar sıkıntıya girebiliyor. Bazı çok duyuyorum ben. Yakın zamanda da oluyor. Tavuk aşıları vuruyorlar. Üçlü dörtlü karma. Bu güvercinlere çok ağır geliyor yani. Çoğu zor toparlıyor. Sıkıntı yaşıyorlar yani. Birçok sefer geliyor arkadaşlar buradan ilaç da almaya şey. Duyuyorum yani bununla alakalı ağır geliyor kuşlara.
Evet.
Onları kullanıyorlar. Yani bu aşıları misal şöyle bir şey de var. Yani biz bu aşıları açtıktan sonra tekrar kullanabilir miyiz?
Hı hı.
Ya bu çok muallak bir şeyde kalan bir şey. Kimisi kullanmıyor. Kimisi, ben kendim de kuş baktığım dönemde kendim de kullanıyorum. Çıkan yavruları dört haftalıkken, yuvadayken, e, tiken düğündeyken mutlaka aşısını yapıyordum. Yani sağlıklı büyümesi için. Şimdi bazıları şöyle yapıyor. Aşıyı vuruyor kümese. Ondan sonra çıkan yavrularına yapmıyor. Diğer bir aşı zamanı gelesiye kadar. Mesela Nisan'da vurdu. Seneye Nisan'a kadar aşı yapmıyor. Bu süreç zarfında yavru alıyor. O yavruları tekrar e, aşılaması gerekiyor. Aşılamıyor ama bir sıkıntı olduğu zaman ilk o yavrular hemen patır kütür dökülüyor. Zaten çoğu kişi buna şahit olmuştur, görmüştür. Mutlaka aşı bulundurup çıkan yavrular daha yuvadayken aşı yapmak lazım. Aşı çok önemli. Yani e, genç kuş aşılı kuş da ölüyor bazen. Diyor işte aşı vurduk gene öldü kuşlar. Aşılı kuş da ölebilir. Yani trikomonas olur, mantar olur, yani ağızda peynir olur. Kuş gider. Solunum enfeksiyonlardan gidebilir. Mantar var, fungal mantarlar ciğerlere gelebilir, ağızda olur, ölür. Yani aşı vurunca kuş ölmeyecek diye bir şey yok. Ama aşı bağışıklığını yüksek tuttuğu için kuş kolay kolay hastalanmıyor yani.
Evet.
En önemli sebebi bu.
Sizin e, önerdiğiniz en etkili antibiyotik hangisi? İşte üst solunum yolları için. Bu e, kuşların solunum yollarındaki e, işte temizlemesi açısından ve kuşa eski sağlığını kav-
Ya pa- bu Pantex'in Ornimix'i var. Duck'ın res Duck, Duck yok burada.
var mı burada? Ornimix.
Duck'ın respiratorisi var. Yani bunlar hepsi antibiyotik grubu.
Hı hı.
Ornimix, mesela doksisiklin, spramisin içerir. Taylan kullanılabilir. Yani bunlar farklı et-, etken maddeler aynı işe yarıyor. Bu ilaçlar kullanılabilir. Yani insan ilaçları kullanan arkadaşlarımız da var.
Evet.
Mesela Tetra iki yüz elli doksisiklin içerir. Yanlış hatırlamıyorsam.
Etkili olur mu?
Ya şimdi bu etkili olduğu oluyor ama bunun dozajını ayarlamak çok kolay bir iş değil yani. Bu sefer hayvanın böbreğini bitiriyorsun, karaciğerine zarar veriyorsun, ömrün.
Peki tetrayı düşünelim, bir kapsül. Bu kapsülü e, kaça bölmeli?
Ama işte bak ben bunları bilmiyorum. İnsan ilaçlarını ben bilmediğim için yorum da yapmıyorum.
Evet.
Ama kullanıp ben memnun kalıyorum. İşte Monodox veriyor, iyi geliyor diyor ama bu kuşlara farklı yönde zararlar verebilir bu ilaçlar.
Peki kuşları e, hep daldan dala atlıyoruz da mecburuz böyle bir şey yapmaya. Çünkü herkesin çok fazla sorusu vardı bu röportajla ilgili.
Hı hı.
İşte şunu da sor, bunu da sor, şunu da sor, bunu da sor. Herkesin sorularına cevap vermemiz lazım. Yani e, elimizden geldiğince tabii ki, zamanımız yettiğince sizin de değerli zamanlarını alıyoruz. Kuşları uçururken dönek güvercini e, dönüşe girdikten sonra çarptırılıyor. Yani kuş çarpıyor.
Hı hı.
Kuşun kanadına, efendime söyleyeyim de e, omzuna ya da işte vücuduna zarar yol açıyor. Bu e, kuşçu hangi hapı versin, hangi ilacı versin kuşuna?
Ya o ona yapacak bir şey yok maalesef. Hani iç kanamaya da sebep ol.
Ona da insan ilacı veriyorlar.
İç kanamaya da ya şimdi dekort veriyorlar.
Dekort veriyorlar.
Kortizonlu bir ilaç e, gevşetiyor, rahatlatıyor. Ben öyle durumlarda sağlık hapı, Vitoboli uçum haplarına yani hayvanı destekleyici. Ona yapacak bir şey yok. Ona bence zaman lazım yani.
Evet.
Ama biz kuş çarpıyor gene, e, kuş uçtuğu için hemen iki üç gün sonra tekrar havaya kalkıyor. Performans sergilenmesi isteniyor. Onların da bir canı var yani neticede. Ya ürünler bu şekil. Yerli
Çiçek, çiçek hastalığına e, karşı en etkili ilaç.
çiçek çiçek hastalığının maalesef e, viral bir şey olduğu için onun bir tedavisi yok. Bir mesela rondozol veriyorlar. Mantar ürünleri veriyorlar. Kısmi olarak bunları indiriyor. Bazılarını da geçiriyor. Çiçek hastalığı mutlaka olmadan önce aşı yapılması gerekiyor. Güvercin için üretilmiş özel çiçek aşıları var.
Anladım.
İki tüp halinde gene tavuk aşısı gibi biri toz biri sıvı.
Bu sizin biraz önce söylediğiniz aşıların içinde o üçlü dörtlü karışımlarda çiçek hastalığının koruyuculuğu yok mu?
Yok. Yok. Çiçek yok. Tamamen başka bir şey çiçek.
Anladım.
Çiçek e, güvercin için üretilen çiçek aşıları var. Hem vurma şeklinde oluyor aynı aşı hem de bacaktan sürtme şeklinde. Şöyle kuşun ayağını düşünelim. Şurada baldırındaki tüyleri söküp oradaki sıvı solüsyon sürülüyor buralara.
Hı hı.
Bu sefer kuş çiçek oluyor. üç hafta için bir sivilce sivilce çiçekler oluşuyor. iki üç hafta içinde bu yok oluyor. Aşı tutmuş oluyor böylelikle.
Evet.
Genelde çiçek aşısı olan kuşlar bir daha çiçek çiçeğe yakalanmıyor.
Anladım.
Ama e, o firmanın öngördüğü, çiçek aşısını üreten firmanın her yıl bunun tekrar edilmesi. Bence de yakalanmıyor. Görmedim yani. Yani başka kümese de gelse aşılı kuşlar aşısız kuşları yakalıyor genelde. Çiçek hastalığını yakalanıp atlatan da bir daha bağışıklık kazandığı için olmuyor. Bu dönemler tam dönemi olma ihtimalleri yüksek. Yani havalar sıcak. Özellikle bunu sivrisinek bulaştırıyor. Ee, Çok şeyde, kırsal kesimde daha çok oluyor bu. Hayvan damları var. Onların yakınında kuş bakanlarda biraz daha riskli. Ee, sivrisinekler bunu bulaştırıyor. Göç eden kuşlar getiriyor. Bunların birçok sebebi. Bu arada tavuk çatallı iğne var. Tavuklar için böyle e, boşluğundan vurulan. O da güvercine yarayabiliyor bu. Yani kullanan, fayda sağlayan arkadaşlar var.
Hastalıkla ilgili birkaç sorudan sonra yeme geçeceğiz. E, yem konusu da önemli biliyorsunuz. Yem de e, hangi yemleri kullanıyorsunuz, veriyorsunuz, işte buğdayın kalitesi nasıl olmalı gibisinden oraya da geçeceğiz. Şimdi ben kümes ziyaretleri yaptığımda hem kuşların uçumuyla ilgili hem röportajlarla ilgili büyük usta kümesçileri, e, kümesleri, işte iyi kuşları olan kümesler de hep böyle bir kenarda kıyıda sallabaşlık geçirmiş ve e, güvercincinin çok değer verdiği kuşlar oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama kuş sallabaş, eşleyemiyor ya da e, eşlenemiyor. Şimdi bu sallabaşlığı geçirmek için bir tedavi yöntemi e, söyleyebilir misiniz?
Bunlar maalesef yok. Bizim kullandığımız, sattığımız ürünlerde maalesef yok. Ama insan ilaç
Peki doğal yöntemlerle ya da ben şöyle duydum işte kulaklarına e,
kesiyorlar. Aynen burnunu kesiyorlar, ağızdan kanatma yapıyorlar. Kız
tentürdiyot kulaklarına damlatıldığını duydum. Ya da bu e, evet siyah olan yerlerin damarlarını kesilip de o kirli kanın akıtıldığını falan duydum.
duydum Adan ben de duydum. Adana'da daha çok yapıyorlar. Kestiklerini. Fayda sağladım diyenler var ama dünyanın ürettiği böyle bir ürün yok yani.
Yani bunu ilaçla yaklaşamıyoruz.
Yok. Yani misal heptantiyon veriyorlar, insan ilacı. Düzeldiğini söylüyorlar.
Evet, e, müşteriler de geliyor.
Tamam, bırakalım abi burada. <laughs>
<laughs>